Zengin olmanın sırrı, disiplinli bir şekilde küçük kazançlar elde etmektir. Zenginlik bir anda değil, zamanla oluşur. Her gün atılan küçük finansal adımlar, zamanla dev birikimlere dönüşür. Hiçbir büyük servet bir gecede oluşmaz. Bir yatırımcının her ay bir kenara koyduğu bin T L, yüzde on yıllık getiriyle otuz yılda yirmi katına ulaşabilir. Küçük birikimler zamanla katlanır. Düzenli yatırım, harcamaları kontrol ve sabır. Bunlar zenginliğe giden yolun anahtarıdır. Hızlı para hayali, çoğu zaman büyük kayıplar getirir. Gelir gider dengesini kur. Gereksiz harcamaları kes, yatırım için alan yarat. Az borç, çok tasarruf eşittir finansal özgürlük. Küçük kazançları küçümseme. Beyin hızlı ödülü sever ama gerçek servet sabır ister. Finansal başarı, sabrın ürünüdür. Düzenli tasarruf yap, bileşik getiriden faydalan, harcamalarını kontrol et, disiplinli yatırım yap, sabırlı ol. Finansal özgürlük bir hedef değil, bir yaşam tarzıdır. Küçük kazançlar artı disiplin artı sabır eşittir gerçek zenginlik.